Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İffu te'iffu nisâukum. İffetli olununuz, kadınlarınız da iffetli olsun. Yani bizler erkekler olarak eğer iffetli olacak olursak hanımlarımız da aynı şekilde iffetli olur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kullil mu'minine yaguddu min absarihim. Müminlere de gözlerini haramdan sakınsınlar. Ve yahfazu furucehum, namuslarını, ırzlarını korusunlar. Bakın ayet-i kerimede ilk başta gözlerini korusunlar, daha sonra namuslarını korusunlar buyuruyor. Bu ayet-i kerimenin tefsirine baktığımız zaman yani insanın bakmak insanı böyle bir felakete götürebilir. Ondan dolayı ilk yapmamız gereken şey nedir? Gözümüzü haramdan korumaktır. Peki bu sadece erkekler için midir? Hayır. Diğer ayet-i kerimede Rabbimiz وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve namuslarını, ırzlarını korusunlar buyuruyor. O zaman bizlere düşen görev nedir? Erkekler olarak, kadınlar olarak yani ilk yapacağımız şey gözlerimizi haramdan sakındırmak. Yani karşı cinsle konuşurken dikkat etmek, bakışlarımıza dikkat etmek, yani özel bir durum olmadıkça karşı cinsle konuşmamaya çalışmak. Eğer mecbur kalacak olursak İslamiyet'in meşru kıldığı yerlerde meşru çerçeve içerisinde konuşulmasına da dikkat etmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.